İYİ Partili Aytun Çıray sosyal medya hesabından Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifasının arkasındakileri yazdı. Çıray, durumu devlet krizi olarak tanımlayarak emin kaynaktan, dün Naci Ağbal Saray'da Merkez Bankası rezervlerinin tükendiğini anlatır. Bunun üzerine damat aranır, aynı soru sorulur. Damat telaşla saraya gider ancak Sayın Erdoğan'la görüşemez. Çıkışta Ağbal'la karşılaşırlar ve tartışma yumruklaşmaya kadar gider iddiasında bulundu. Diğer yandan ünlü ekonomist Profesör Doktor Özgür Demirtaş, ekonomi politikasına ilişkin dört maddelik bir açıklama yaptı. Demirtaş paylaşımında, piyasa ciddi faiz artırımı bekliyor, piyasa şeffaflık bekliyor, piyasa eriyen rezervlerimizin hesabını bekliyor, piyasanın karnı mihraklar söylemine tok. Gerekiyorsa başkanlığı boş bırakın ama açık, şeffaf, bağımsız merkez bankacılığı yapın. Yapın ki paramız değerlensin dedi. Ayrıca bir not daha düşen Demirtaş, bir dahaki toplantıda ciddi bir faiz artırımı umuduyla T L değerleniyor. Bu umudu asla kırmayın ifadelerini kullandı. Mahfi Eğilmez konuya ilişkin Merkez Bankası Başkanı görevden alınıyor, ardından Maliye Bakanı istifa ediyor ve ülkenin parası değer kazanıyor. Memleket bilinen her şeyin tersini kanıtlama merkezi gibi ifadelerini kullandı. Berat Albayrak'ın istifasının ardından ekonomi gazetecisi Emin Çapa da dolar kurunun düşmesini değerlendirerek şunları söyledi. Dolar neden düşüyor? Elbette yaşasın Albayrak gitti, ülke kurtuldu diye değil. Bankacılar arasındaki dedikodu Sayın Ağbal'ın Cumhurbaşkanı'ndan en az üç puanlık faiz artırım izni aldığı yönünde. Birçok yatırımcı altı puan faiz artırımı bile olabileceği iddiasında. Birçok yatırımcı altı puan faiz artırımı bile olabileceği iddiasında pozisyon alıyorlar dedi.